Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Kardeşlerim, bugünkü sualimiz göz damlası orucu bozar mı? El cevap, şimdi konunun uzmanlarından alınan bilgilere göre göze damlatılan ilaç miktar olarak çok az. Yani bu çok az nasıl bir şey? 1 milimetrenin 1/20'si olan 50 mikrolitre. Çok az dediğimiz durum bu. Şimdi bunun bir kısmı da gözün kırpılmasıyla dışarıya atılmakta. Bir kısmı gözde, gözle burun boşluğunu birleştiren o kanallarda ve mukozasında mesamet, yani gözenekler yolu ile emilerek vücuda alınmaktadır. Zaten hani bu işlem yeme içme, gıdalanma anlamında taşımamaktadır. Dolayısıyla göz damlası hem Hanefi'de hem Şafii mezhebinde orucu bozmaz. Her ne kadar göze damlatılan göz damlası veyahut çekilen sürme boğazda tadı hissedilse dahi orucu bozmaz.